Değerli izleyiciler, Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Avrupa Birliği Başkanı Büyükelçi Sayın Faruk Kaymakcı bugün bizlerle olacaklar. Sayın Kaymakcı, söz sizin efendim.
Saygıdeğer Emine Erdoğan Hanımefendi, Sayın Strateji ve Bütçe Başkanım, Sayın Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Mukim Temsilcisi Louisa Vinton, kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, çok değerli katılımcılar, hepinizi Avrupa Birliği Başkanlığı'ndan selamlıyorum, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Küresel Umut Platformu'nun açılış etkinliğine geçen yıl iştirak ederek sizlere yine hitap etme imkanı bulmuştum. Aradan geçen bir yıl içerisinde platformun temiz enerji, sıfır atık, sağlık, su, karbon nötr gelecek, eğitim, sıfır açlık ve sıfır yoksulluk gibi dikkat çeken başlıklarda düzenlediği etkinliklerin sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin geniş kitlelere duyurulmasına önemli katkı sağladığını memnuniyetle gördüm. Bugünkü 2021 yılı final etkinliğinin temasının aydınlatan fikirler ve geleceğimize mesajımız olarak belirlenmiş olmasını çok yararlı ve isabetli görüyorum. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşabilmek için küresel çabaları arttırmak ve çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakmak hepimizin ortak sorumluluğu. Yeryüzü bize atalarımızdan miras kalmadı, onu çocuklarımızdan ödünç aldık şeklinde hepimizin yakından bildiği güzel sözü de bu vesileyle hatırlatmak istiyorum. Nasıl ki geçmişte verilmiş kararlar bugün bizleri doğrudan etkiliyorsa, bugün hayata geçireceğimiz uygulamalar da esasen bizden ziyade gelecek kuşakları etkileyecektir. Bu sebeple bugünümüze odaklanırken geleceğe yönelik yaratıcı çözümler de geliştirmemiz gerekiyor. Sürdürülebilir kalkınma hedefleri gelecek nesilleri de dikkate alan, sürdürülebilir bir gelecek için bizlere bu bağlamda bir yol haritası sunuyor. Bu hedeflere ulaşılmasında çok taraflı işbirliği kilit öneme sahip. Finansman kaynaklarının çeşitlendirilmesi, yenilikçi uygulama ve çözümlerin geliştirilmesi ihtiyacı ön plana çıkıyor. Bununla birlikte halen etkisini derinden hissettiğimiz Covid-19 küresel salgını sürdürülebilir kalkınma gündeminde kaydedilen ilerlemenin hızını büyük ölçüde yavaşlattı. Hatta ilk defa geriye doğru gidiş olduğunu bile gözlemliyoruz. Türkiye, sürdürülebilir kalkınma hedeflerini bütüncül bir yaklaşımla kalkınma planlarına ve sektörel stratejilere entegre ederek hayata geçirmeyi ve izlemeyi önceliklendirdi.
Dışişleri Bakanlığımız, Avrupa Birliği Başkanlığımız dahil tüm kurumlarımız bu yönde ciddi çabalar sarf ediyor. Yalnızca vatandaşlarımızı ve ülkemize sığınanları değil, tüm dünya halklarının sürdürülebilir kalkınmasını dikkate alan girişimci ve insani bir dış politika yürütüyoruz. En geride kalanlar olarak tabir edebileceğimiz en az gelişmiş ülkelerin destekçisi ve kalkınma ortağıyız. Belçika ile birlikte Birleşmiş Milletler'de en az gelişmiş ülkelerin dostları grubunun eş başkanlığını memnuniyetle yürütüyoruz. Bugün Covid-19 nedeniyle gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeler arasındaki dijital uçurumun daha da açıldığını görüyoruz maalesef. Bu uçurumun kapatılmasında en büyük rolü oynaması beklenen en az gelişmiş ülkeler için Birleşmiş Milletler Teknoloji Bankası'na da Gebze'de gururla ev sahipliği yapmaktayız. Ülkemiz salgın döneminde daha da önemli hale gelen kalkınma yardımlarını da arttırdı. 2011 yılında 1,3 milyar dolar olan kalkınma yardımlarımız 2020 yılında 8 milyar dolara ulaştı. Covid-19'la mücadele bugüne kadar 160 ülke ile 12 uluslararası kuruluşa tıbbi malzeme yardımında bulundu. Sürdürülebilir kalkınma kapsamında önemli bir başka husus ise gıda güvenliği konusudur. Sayın Cumhurbaşkanımızın 2021 Birleşmiş Milletler Gıda Sistemleri Zirvesi'nde vurguladığı üzere dünya nüfusu artarken küresel gıda talebi de kaçınılmaz bir şekilde artmaktadır. Bu kapsamda açlığın 2030 itibariyle sona erdirilmesi hedefinin maalesef çok uzağında olduğunu görüyoruz. Yoğunluğu ve yıkıcı etkileri artan iklim felaketleri, su kıtlığı ve kuraklık gibi iklim değişikliğinin neticeleri de gıda kaynaklarını olumsuz şekilde etkiliyor. Bu durum kitlesel göçü de beraberinde getiriyor. Tarım ve Orman Bakanlığımız bu gerçeği de hesaba katarak gıda kaybı ve israfı hakkında kamuoyunun farkındalığını arttırmak ve gıda tedarik zincirindeki tüm aktörleri harekete geçirmek amacıyla Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü FAO ile işbirliği halinde Gıdanı Koru kampanyasını yürütüyor. Sayın Hanımefendinin himayelerinde ve Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın öncülüğünde gerçekleştirilen kaynakların daha verimli kullanılmasını, atık miktarının azaltılmasını, etkin toplama sistemi kurulmasını ve geri dönüşümü kapsayan sıfır atık projesi de sürdürülebilir kalkınma kapsamındaki çabalarımızın somut örneklerini oluşturuyor.
Yatırımların finansal getirisinin yanı sıra ölçülebilir olumlu sosyal ve çevresel etkiler doğuracak şekilde gerçekleştirilmesi anlamına gelen etki yatırımcılığı son zamanlarda öne çıkan bir başka konu. Bu kapsamda 2021 Nisan ayında ülkemizde Etki Yatırımı Danışma Kurulu oluşturuldu. Yatırımların sürdürülebilir kalkınma hedeflerine uygunluğunun ön plana çıkarılmasını hedefleyen bu kurulda bakanlığımız da temsil ediliyor ve çalışmalarına katkı sunuyor. Söz konusu çalışmalar iklim değişikliğine bağlı gelişmeleri merkezine alarak yatırımların bu alana yoğunlaştırılmasını öne çıkarıyor. İklim değişikliğiyle mücadelede samimiyetimizin ve kararlılığımızın bir göstergesi olarak Paris Antlaşması'nı 7 Ekim 2021 tarihinde onayladık. Gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya bırakmak istiyorsak sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda çevreye zarar vermeyen ve olumlu etki yaratacak yatırım anlayışının da benimsenmesine çalışmalıyız. Sürdürülebilir kalkınma hedeflerine ulaşılabilmesi için yerel yönetimler, özel sektör, medya, sivil toplum kuruluşları, akademik camia ve vatandaşlarımızın da bu hedefleri sahiplenmesi büyük önem taşıyor. Turkuaz Medya Grubu'nun Küresel Umut Platformu girişimi bu anlamda son derece yararlı. Bu yöndeki girişimlerinizin devamını diliyor. Bu vesileyle öncülüğü için Sayın Emine Erdoğan hanımefendi başta olmak üzere emeği geçen tüm katılımcılara samimiyetle teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Bu vesileyle yeni yılınızı kutluyor, mutlu ve sağlıklı, aynı zamanda yeşil, dijital ve sürdürülebilir günler diliyorum.